Zaten girdiğinde daha fazla veriyor mu? Bakayım. 1500 zaten girişte veriyor. Ben konuşmuyorum ya, nasıl atıyor? Piçi görüyor musunuz? Lan sen ne piçsin lan. Bilerek sustum amına koyayım. Bilerek sustum ya. Bak konuşuyorum konuşuyorum atmadı. Hadi daha çok spinimiz var, yetmez. Çok güzel ekranlar. Hadi lan at dedem be. Öz dedemsin. Öz aslanım, öz dedem be. Mavi de geldi. Kadeh de geldi. Yüzük gelir mi? Oy! Parayı kes. Tam bula bak amına koyayım be. Öf! Bu kadar ya, bu kadar ya. Yapması gereken bu ya. 230 diyen nasıl kazandı? Daha bekle dur. Nice. Tertemiz.